Herkese merhabalar arkadaşlar. Seçim Oyunu ikinin altıncı bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte birçok yere hedef almış ve o yerleri ele geçirmeyi başarmıştık. Ve bu sayede parti finansımızda paramız da artı yirmi altıya kadar çıkmıştı dostlarım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin batı yakasına daha çok önem göstereceğiz. Peki ne yapacağız? Manisa, Kütahya, Bilecik, Bursa, Balıkesir gibi yerlere hedef alacağız dostlar. Belki Çanakkale'ye de geçerken uğrarız. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucum var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi istersen oyunumuza yavaştan başlayalım. Öncelik olarak ilk hedefimiz tabii ki de Manisa olacak. Manisa'ya bir şehre gitten direkt olarak gidiyorum. Parti otobüsüyle yola çıkalım. Bu arada otobüsümüz falan her şeyimizi geliştirdik dostlarım. Şu an son seviye otobüs kullanıyoruz. Ve hemen şöyle başlıyorum bakalım ben gaza basmaya. Oyunu sevdik ya. Vallahi bakın arkadaşlar ben bayağı sevdim. Sizler de sevdiyseniz aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Ben bu arada bu otobüsü çok güzel kullanıyorum. Güzel kullanıyordum. Kullanıyordum arkadaşlar ya, artık kullanamıyoruz. Vallahi biz yaşlandık ya. Şaka lan şaka. Güldüye bak, görüyor musun? Nasıl güzel kullanıyorum. Oğlum şu... Vallahi iyi kullanıyorum lan. AK Parti yakaladım. Gel bakalım gel. Arkadaşlar otobüsüm o kadar hızlı ki ben bu adama tek atarım. Bakın şimdi. Sizin sayenizde yorumlarda birçok şeyi tekrar ve tekrar yaptım. Ve görüyorsunuz arkadaşlar artık otobüsleri bile geçebiliyoruz. Parti finansımızı bu arada olabildiğince artılarda tutmaya çalışacağım. Evet şimdi Allah belanı vermesin. Kardeşim olur olur öyle şeyler. Ben sen bizim partiyi ziyaret et, ben sana onun zararı neyse karşılarım, merak etme. İşte arkadaşlar Komünist ve İşçi Partisi'nin e, artıları. Hani ben şimdi çarpıyorum ya, pek fazla bir şey olmuyor. Ben bunların zararlarını karşılıyorum zaten havada, karada, suda. AK Parti yine yakaladım burada. Gel kardeşim buraya. Böyle gel bakalım. Bu arada arkadaşlar Android'de oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız dostlarım. Elimden gelen tüm oyunlara bakıp eğer güzelse seri yapmaya da karar veriyorum. Bilginiz olsun. Böyle şuradan ben bir geçeyim. Güzel. Şuradan şöyle geçeyim. Bayağı iyiyiz ha. Halkı, bu ne lan? Ah be abi, orada olur arkadaşlar. Geçtik. Çok güzel. Ee, ben bu arada montajda reklamları kesiyorum. Bilginiz olsun, yani hiçbir şey olmuyor. Ee, Manisa il sınırı. Manisa'yı da ziyaret etmeyi başardık ve yüzde yüz başarı aldık görüyorsunuz ki. Manisa'ya bir il merkezi dikelim. Şehire göre diyerek buraya bir e, şehir merkezini yükseltelim arkadaşlar. Çok güzel. Hatta bir üst seviye daha çıkartıyorum. Daha sonrasında bir tek de şuraya biraz da bağışta bulunacağım. Banka koyacağım arkadaşlar buraya. Evet. K İ P Genel Başkanı Manisa hakkında konuştu. K İ P Genel Başkanı, Başkanı Manisa ilinde banka gerekliliğinden bahsederek bu sorunu en kısa zamanda çözüm getireceklerini açıkladı. Evet kardeşim, öyle yaptık. Şimdi buraya bir etkinlik yapacağım. Etkinlik düzenliyorum. Etkinliğe çık. Halkımın bu sefer beni tamamen sevmesini sağlayacağım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Tren. Tren ve cami. Tren ve cami. Güzel.
Arkadaşlar bu arada beni merak edenler varsa lütfen Instagram sayfama bakın. Orada zaten fotoğraflarımı paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Fabrika, cami, fabrika, cami, araba. Fabrika, cami, araba. Tank es geçiyorum. Fabrika, cami, araba. yüzde elli sekiz. Bunu da es geçin. Bu da bizim zaten politika. Okul, tren, tren, okul, tren, tren, ağaç. Okul, tren, tren, ağaç. Okul, tren, tren, ağaç. Okul, tren, tren, ağaç. Çok güzel. yüzde yüz yapmayı başardık. Şimdi bakalım buradaki halk bizden yana mı, onu da bir görelim dostlarım. Tamam, şimdi hedefimiz Kütahya. Buraya bir il merkezi dikelim ve buraya bir yola çıkalım. Parti otobüsüyle yola çıka basıyorum ve İ P Genel Başkanı olarak yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. İlerle. Çok hızlı bir şekilde. Evet, yolumuzu kapatan diğer parti üyelerini görebilirsiniz. Tamam. Tamam, çok güzel. Bak kimseye çarpmamaya çalışıyorum ama bakın kardeşim yapmayın şunu ya. Ben de sizdenim. Ne sevin yani. Evet, şu an yolumuz açık arkadaşlar. Otobüste basabileceğim kadar basacağım. Çok güzel. Herkes beni seviyor. AK Parti'yi yakaladım yine, AK Parti'yi. Selam. Hadi lan gel lan gel. Gel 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 gel. Hepsinizi geçeyim. yüzde yirmi çok güzel. Ee, bir dakika otuz bir saniyemiz var. Oraya da hızlı bir şekilde yakalarım ben büyük ihtimal. Onu çözdük ya. Oyunda bir başbakan olunca bakalım neler oluyor. Ben onu çok merak ediyorum arkadaşlar ya. Ah be abi. Abi çok iyiyim. <laughs> Ne oluyor lan bana? Kendime gel. Hiç kimseye çarpmadım bu arada. Gördünüz mü? Evet, Kütahya il sınırı. Şimdi Kütahya'yı bir ele geçireyim ben be. yüzde yüz başarı. Ee, televizyona çıksak mı aslında bir ya? Miting yapacağım burada. Bu adamın niye kafası böyle? Köprü, uçak, bayrak. Köprü, uçak, bayrak. Köprü, uçak, bayrak. Ee, e, köprü. Aa, kötü oldu. Uçak, işçi, ev, uçak. Uçak, işçi, ev, uçak. Uçak, ev, uçak, ev, işçi. Ben ne yapıyorum ya? Güzel, yüzde kırk bir. Tekne, işçi, bayrak, tekne, işçi, bayrak, tekne. Tekne, işçi.
Güzel. Ya parayı hallederiz ya. Kurtarırız her şekilde de. Burada biraz zorlandık gibi arkadaşlar ya. Ama yine güzel ortanca bir başarı aldık. seksen üç başarı. AK Parti'yi burada da yamulttuk. Çok güzel. C H P de gitti aynı şekilde. E, bu ulusal anket yapmanın düşüncesindeyim. Ankara... Lan! Eskişehir'imizi falan almış. Kütahya falan da gitmiş. Lan ne ara gitti bunlar? Ne? sekiz yirmi dokuz. Bak bizi geçmeye çalışanlar olursa yakalar döveriz ha. Düzce'yi zaten almamıştık ama Eskişehir bak Kütahya falan hep gitmiş ya. Lan insanlar iki dakikada görüşleri değişmiş. Bu ne abi? Ben bir şuraya gideyim. Eskişehir'i bir geri alayım. Delireceğim, yemin ediyorum delireceğim arkadaşlar. Biz bunlara ne yaptık da iki dakikada görüşleri değişmiş olabilir bunların. Otobüs yine sola çekiyor. Bizim şoför uyuyor. Arkadaşlar yemin ediyorum ben sürmüyorum ya. Bak. Kendi kendine sağa sol bir yerlere gidiyor. Abi inandıramam büyük ihtimal. Kesinlikle inandıramam. Bu nasıl bir yol lan? Aha. Yakaladım seni, gel. Sen İyi Partisi misin galiba? Evet, İyi Partisisin. Geçeyim kardeşim seni ben be. Geçtik, güzel. Ha, yollar çok bozuk be. Sürülmüyor arka. Otobüs süremiyorum ben. Ne bak, on beş defa çarptık ya. Bir düz yol verse sıkıntı çıkmayacak. <laughs> Böyle kavga da olur arkadaşlar. Onlar olur. Bir özür dilerim kardeşlerim. Hepinizin zararları neyse karşılaşacak da karşılanacak da. Ben böyle otobüs bug'a girdi herhalde ya. Ya sürekli bir yerlere çekip duruyor. Telefonda böyle bir şey çıkmaz tabi. Güzel. Ama bakın sağ üst taraf bizim için daha önemli arkadaşlar. yüzde yüz başarı aldık mı? Aldık. Bitti bu iş. Eskişehir il sınırı. Evet, yüzde yüz başarı. Devam et. Şunlara bak abi, ne kadar çıldırmışlar. Alacağım oğlum burayı sizden. Bekle. Hepsi aynı donu giymiş. İşçi, cami, fabrika, işçi, cami, fabrika. Unutmayacağım. İşçi, cami, fabrika. Bunu geç, es geç. Ev, anahtar, bayrak, anahtar, bayrak, bayrak. Anahtar, bayrak, bayrak. Anahtar, bayrak, bayrak.
Anahtar, memur, işçi, anahtar, memur, işçi, uçak. Anahtar, memur, işçi, uçak, araba. Anahtar, memur, işçi, uçak. Ananı satayım. Anahtar, memur, işçi, uçak, araba. Ben neyim ya? Şu benim bedava. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bir daha taraf değiştirmeyin. Döverim hepinizi bak. Güzel güzel. Genel merkeze bakalım. Parti finansı önemli arkadaşlar. Her şeyden önemlidir o. kırk beş kazanıyoruz. Aşırı iyi. Artık oyuna satın alım yapmaya bile gerek kalmadı. Şehir anketi. Mitinge çık. Aman aman sakın başbakanı yollamayın. Bizi bitiriyor arkadaşlar. Partiyi daha da kötü hale sokuyor. Kitap. Cami. Cami. Kitap, cami, cami. Kitap, cami, cami. Arkadaşlar camide yaptıracağız. Ama abartmadan. Kitap. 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 Yeter lan kitap, kitap, kitap. Kitap, tanka bas oyun. Ne alaka ya? Fabrika, tren, fabrika, tren, kitap. Fabrika, tren, kitap. Evet, tren. Tamam, güzel. yüzde yüz başarı. Aşırı iyi. Bayağı iyi. Bak ben sevdim bu durumu. Korelilerle birlikte geri gidiyoruz. yüzde yüz başarı. Şimdi buraya gitmemiz lazım. Daha çünkü ellerinde biliyorsunuz ki. Burayı birleştirmem lazım. Genel merkezden daha az para kazanırız belki de bu yüzden. Gidelim bir yola. Geliyorum kardeşim, beni bekleyin. Başbakan olacağım. Ben başbakan olup sonra ülkenin başkanı olacağım. Tabii. Önce araba sürmeyi öğrenelim de ondan sonra. Aslında artık otobüs kullanmasak mı ya? Gerçi otobüsü şeyde bırakacağız arkadaşlar. Başbakan olduktan sonra bırakacağım ben otobüsü. Arabamla gideceğim artık. Özel arabamla. Yakaladım AK Parti'yi. Benden orayı almak ne demekmiş göstereyim ben şimdi sana. Gel bakayım oraya. Devam. Devam, devam, devam. Güzel. Allah belanı, kaza yap. Aa! Lan! Kaza yapmadık. Çok iyi, çok iyi, bayağı iyi. Al bakayım. Sen böyle. Buraya. Dominik Toretto etkisini yine açtım arkadaşlar ben. Kahya deyince akarsular durur kardeşim. Gel bakayım gel.
Allah belanı vermesin. Bunlardan birkaç puan toplayalım da bari. yüzde yüz başarı. Çok güzel. Kütahya il sınırı. Kütahya böyle mi? Sanki Sahra Çölü'ne geldik arkadaşlar. Hemen etkinlik. Ben geldim kardeşim. Benden habersiz burada kuş uçmaz, bilmiyor musunuz? Sevgili halkım, ne ara taraf değiştirdiniz bilmiyorum ama lütfen yanıma gelin. İşçi, işçi, köprü, işçi, işçi, köprü. Bir de geliyorsunuz bayrak sallıyorsunuz ya. İşçi, işçi, köprü. Bayrak, işçi, cami, tekne. Bayrak, işçi, cami, tekne. Bayrak, cami. Ne? Unuttum. Ee, önce bayrak. Biliyordum hata yaptığımı. Tekne, araba, cami, okul. Tekne, araba, cami, okul, köprü. Tekne, araba, cami, okul, köprü. Tekne, araba, cami, okul, köprü. Allah'ım son anda. Ee, şehir anketi. Gel kardeşim geç de bu sefer göreyim seni. Evet arkadaşlar, sınırlar düzeliyor. Son kez de buraya gidelim. Bilecik'i de alalım da ne olur ne olmaz şimdi. Bilecik önemli. Dominic Toretto etkisi. Ver bakayım. Devam et. Devam, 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 devam. AK Parti'yi falan belki yolda yakalarım. Allah belanı vermesin. Otobüs tak etti ya. Hadi kardeşim sen bir yoluna. Geri dön. Bir geri dön. Fark ettiniz mi? Otobüs geri dönüyor sonra. Devam, devam, devam. Hiç durmak yok. Bilecik. Dominic Toretto etkisi. Şerefsiz çarpınca bu güldü, gördünüz mü? O parti, parti üyelerinden de arkadaşlar. Adım gibi eminim. Bakın ya. Ya kardeşim. Dur, otobüs sürüyoruz. Otobüs. Ben sizden daha hızlıyım ya. Güzel.
yüzde yüz başarı. Aha, ba- bugün basın toplantısıymış. dört Aralık seçim turunu geride bıraktın. Seçimi gelince kaçıncı sırada bitireceğini düşünüyorsunuz? Bir sırada olacağız. Seçimi kazanırsanız Covid salgını bir yerine karar alacak mısınız? Covid diye bir şey yok. Herkese hemen aşı yapacağız. Kendi aşımızı üreteceğiz. Salgın sürecinde vergi affı çıkaracak mısınız? Vergileri olması gereken seviyeye düşüreceğiz. Eve kapanma sürecinde insanlar kripto paralara çok yatırım yaptı. Görüşleriniz nedir? Döviz artışı konusunda önlem alacak mısınız? Eve kapanma süreci oyun sektörü de çok büyüdü. Oyunlar konusunda düşünceniz nedir? Oyunlar hem eğlenceli, öğretici destek vermeliyiz. Dünya daha çok yerli oyun ihraç etmeliyiz. Evde uzun süredir online derslere devam eden öğrencilere mesajınız var mı? Parti politikalarında öncelikli olarak X, Y, Z belirtmiştiniz. Önceliklerim seçim sonrası şartlara göre değişecek mi? Hayır, istikrardan yanayız. Sayın Başkan teşekkür ediyoruz. Seçimler çalışma sonra tekrar değerlendirmelerini alacağız. Ben teşekkür ederim. Tamam. Çok iyiyiz ya. Parti finansımız of kırk beş kazanıyoruz. Yani zararımızı kapatıyoruz arkadaşlar kısaca. Haritaya gel bakalım. İl merkezi koy şuraya. Şehri göre bas. Bas şunu. Seviye daha. Lan şu başbakanlığı bir alayım. Seçim çok yakın zaten. Ee, şimdi buraya bir pardon genel merkez. Bakalım. Parti finans elliye çıkardık. Güzel. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden görüşmek üzere dilerim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlarım.